Yayınlara geri dönecek misin? Bilmiyorum ki vallahi bu ara bir çok bir yayın açasım var. Aşırı kaşınıyorum bu ara. Bu ara bir kaşıntı. <laughs> Valla o iyi hiç yani işte Kick'e geçmek, işte Twitch'te yayın açmak, işte bir şey yapma falan hiç aklıma valla şu an hiçbir şey yok biliyor musunuz? Hani gerçekten bir şey, sadece bir canlı yayın açasım var. E zaten malumunuz bugün de geldim açtım yani. Ama ben herhalde canlı yayın açmayı böyle hani çok da düzenli başlarsam YouTube'dan sanki ayrı bir canlı yayın kanalı e, oluşturup yayın açarım gibi geliyor. Çünkü e, YouTube'da da şöyle bir program. Rozaus hoş geldin bu arada canım benim. E, Rozeus. Siz öyle diyorsun. Ben ne? Ben Rozaus diyeceğim. Beni hiç ilgilendirmiyor. <laughs> E, tıp tıp tıp. Ne diyordum? Ama yüksek ihtimalle hani YouTube'da da dediğim gibi ayrı bir canlı yayın kanalı oluştururum. Çünkü bu sefer ana kanal için e, çok problem oluyor. Mesela atıyorum o kanalda ben bir telif yediğimde e, bir sıkıntı olduğunda kanalım kapanabiliyor. E, bir buçuk milyon aboneli de kanal şimdi yani kaç yıllık kanal kapattırmak istemem. Ama ayrı bir canlı YouTube kanalı açarım diye düşünüyorum. Öyle açarsam da zaten e, malumunuz Instagram var, oradan duyururum. Discord var, oradan duyururum. Muhakkak. Yok işte Kick'ti, Twitch'ti falan öyle dediğim gibi yani hiçbir düşüncem yok öyle. Herhangi bir olayım yok yani benim şu anlık. Niye buradan açmıyorsun? Ya bilmiyorum ya Twitch. Bilmiyorum. Bilmiyorum Twitch'te bilmiyorum. Yeni bir şeyler denemek istiyorum. Hayatıma yeni heyecanlar katmak istiyorum. Anladınız mı? <laughs> Ya bir de Kick'te benim adımı çalmışlar ya. Kick'te benim nickim çalınmış. Çalmışlar da demek istemiyorum. Benden önce gidip alınmış benim nickim. Çok canım <laughs> gerçekten. Niye benim nickimi aldınız? Neden benim nickimi aldınız abi? Allah aşkına ya. PqueeN ben değilim orada. Benim Kick'teki adım. Adımı niye aldınız ben <laughs> PqueeN? Ya herhangi bir Kick yetkilisidir. Kick'in içerisinde çalışan birisidir. Tanıdığı olan birisidir. Benim adımı lütfen şey yaptırır mısınız? Geri verdirir misiniz? Rica etseniz de benim adımı verseler. Olur mu? Ne olur. Lütfen. Ne olursun. Ne olursun. <laughs> Lütfen birisi halletsin. Ben adımı geri istiyorum. Her yerde adımı almak istiyorum ya. Allah Allah. Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. Evet. Bulacağım bir yolunu, bulacağım. Merak etmeyin. Baba böyle şey gibi hani. Hallederim ben. Ben hallederim. Maksat hani e, canlı yayında bunu söyleyip bir e, kamuoyu oluşturmak. <laughs> Anladınız mı? Maksat sizden de bir tepki toplatmak. Hani olayım bu benim. Olayım bu benim. İnanır mısınız PqueeN doksan iki bile almışlar. Hiç utanma da yok. Bari onu bırak. Bari onu bırak. <laughs> Onunla dönelim yani. PqueeN T V'yi almış. PqueeN T W'yi almış. PqueeN Live'ı almış. Saçma sapan bir isim alabiliyorsun sadece. Aa, ayıptır be. Ya ayıptır ya. Biz de ismimizi PqueeN <laughs> yapalım. Evet evet Sefi, biliyorum biliyorum. Biliyorum, şey yapacağım, halledeceğim yani. Halledeceğim. <laughs> Siz hiç merak etmeyin. Ama benim de e, şimdiki oradaki nickim de hoş aslında. Yani çok da e, kötü de bir nick değil açıkçası. Öyle düşünüyorum. <clears throat>